Ömer Halit. Hocam selamünaleyküm. Sizi uzun zamandır takip ediyorum. Samimiyet ve iyi niyetinize şahidim. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Hilafet gelecek, kemalizm yıkılacak dediğiniz Türkiye'nin sokaklarına ve caddelerine hiç son zamanlarda çıktınız mı? Dergahınızdan çıkıp düğünlerine ve derneklerine hiç misafir oldunuz mu? Toplumdaki yozlaşmanın farkında mısınız? Bu toplum o kadar bozuldu ki bizim gibi seciyesini kaybetmiş bir milletten Mehdi nasıl çıkacak? Peki bu kardeşe ben de mukabil bir sual soruyorum. 1924, 23'te başladı, 24'te kemalini buldu. 1924, 4 Mart 1924. Caddeye çıksaydın kaç tane bu manzaradan görebilirdin? Hepsi Osmanlı. Hepsi Osmanlı terbiyesi almış. Hepsi çarşaflı peçeli. Çarşafını peçesini takamayan da çıkmamış dışarı, çıkmıyor. Jandarmanın yırttığını da o gün daha yırtılmıyordu. Çıkmıyordu dışarı. Ben namusumu çayda bulmadım diyordu. Bununla ilgili çok üzücü bir hadiseyi ben anlatıyorum burada. Elazığ'da olmuş. 4 Mart 1924'te Türkiye'nin umumi resmini üstten çekseydik. Kaç tane böyle çıplak, fahişe, bilmem adresini veren, telefonunu veren, yok ben senin evine yakınım, bu senin evine uzağım, şey veren, bilmem ne, şu konuma gel diyen, konum veren bilmem neden vardı. Kaç tane vardı böyle? Var mıydı? Var mıydı? Yoktu. Hepsi sarıklı. O zaman kıyafet inkılabı olmamış çünkü. Hepsi sarıklı, cübbeli, çarşaflı, edepli, hayalı, namuslu bir Osmanlı topluluğu vardı. Nasıl oldu da bir gecede 4 Mart 1924'te bu cemiyete bu darbe vuruldu? Bana bunun cevabını verebilir misin kardeşim? Veremezsin. Veremezsin. Nasıl ki 4 Mart 1924'te bu darbe vurulabiliyorsa, 1900 bilmem kaç, 2000 bilmem kaçta da birisi gelir aksine darbeyi vurur. Bunda hiçbir zorluk yoktur.
Bunda hiçbir zorluk yoktur. Hatta öbüründen çok daha kolaydır. Merak etmeyin. Bu böyle gürültü çıkaranların hepsinin Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da, Çin'de, Rus'ta evleri var. Hazır bekliyor, dayalı döşeli. Nasıl ki Türkiye'de ciddi bir hareket oldu, hepsi sıçan gibi bu gemiyi terk edeceklerdir. Tehlike anında en ilk terk eden sıçanlardır. Gemiyi terk edenler. Anında. 1924'ten sonra 150'likler diye bir liste çıkarttılar. Onlarca, yani o günkü adamlarca, bu listeyi çıkaranlarca artık bunların ıslahı mümkün değil, Türkiye'den kovmak lazım. 150'likler listesi vardır. Ne gariptir ki bunlar Refi Cevat Ulunay'ı bile dahil etmişler. Dinsizin teki. Tam kendilerine göre eleman. Bir tek onu biliyorum yani. Onu bile def etmişler 150'likler. Ne diyorsunuz böyle bir ciddi baba yiğit çıkar, yumruğu masaya kor, böyle yaptım derse şimdi kaç kişi gider acaba? 150 binden aşağı düşer mi?
Düşmez.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Dün ne kuvveti, ne kudreti, ne cinsi, ne cibilliyeti, ne ırkı, ne namusu, ne haysiyeti, ne şerefi olmayanlar böyle bir darbe yaptılar ve muvaffak oldular. 100 senedir çekiyoruz. Dini, diyaneti, namusu, haysiyeti, şerefi olanlar da bir darbe yapar. Bu namussuzların hepsi giderler. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Biz o günü bekliyoruz. Çok kuvvetli bir ümitle bekliyoruz. Öyle sıradan bir şeyle değil. Kesin olacak diye bekliyoruz. Ve kesin olacak. Onun için kardeşim canını sıkmasın. Ben caddeyi de biliyorum. Sokağı da biliyorum. Hepsini de biliyorum. Ama bunların hepsi bir masaya bir yumruk koymaya bağlıdır. O kadardır. Yani hepsinin ömrü bu kadar. Hepsi ölümden korkar bunlar. Ölümden korkmayan 500 bin baş şehit olan bir cemiyete bunlar bunu yaptılar da biz ölümden korkan, her şeyi dünya olan insanlara bu darbeyi yapamayacak mıyız? Beklesinler. Yapacağız. Bilseler de yapacağız, bilmese. İsterler de, isteseler yapacağız, istemeseler de. Bunda sıkıntı yok. Çok rahatım bak. Çok rahatım. Kemalizm gidecek.
Kemalizm gidecek. Gayri fıtri, gayri ahlaki, gayri namusi, gayri vicdani, gayri milli ne var da ebediyen yerleşmiş. Muvakkat bir rejimdir bu. Muvakkat bir rejim. 600 senelik Osmanlı İmparatorluğu'nda daha 100 sene kadar bir yer işgal etti bu. Bu ahlaksızlık 100 sene kadar bir şey işgal etti bu. Geçici bir rejimdir. Bu isim de değişecek. Burası hilafet merkezidir. Türklerin yeri değil ki yalnız Türkiye olsun. Burası hilafet merkezi. Hilafet-i Muhammediye olacak buranın adı. Mesnetli konuşuyorum. Onun için canını sıkma kardeşim ya sen. Çok ümit var ol, çok çok. Oo. Biz her gün kebap yiyoruz burada keyfimizden.